Herkese merhaba, ben diyetisyen Merve İlker. Bugün sizlere bu sıcak havalarda harika tarifim var. Böğürtlenli çilekli bir dondurma yapacağız. Diğerinde ise çikolatalı muzlu bir tarifimiz var. İkisi de birbirinden lezzetli. Bu genelde benim evde çok kullandığım, yaptığım bir tarif. Özellikle Yasemin'e çok yapıyorum ya da işte evdekilerin canı dondurma çektiğinde hemen pratikçe hazırlayabileceğiniz güzel tariflerden. O zaman başlayalım tarifimize. Ben Mix and Go'yu çok kullanıyorum bu arada. Genelde işte her gün sabah kalkınca salatalıklı limonlu bir su içebiliyorum. Ya da işte akşam yemekten sonra yürüyüşe çıkmadan önce maydanozlu limonlu suları içmeyi tercih ediyorum. Hani evdeki herkesin sevdiği karışımlar ve bu sıcak havalarda gerçekten buz gibi güzel gidiyor. İsterseniz bir sonraki videolarda da sizlerle güzel bir detoks tarifi ya da su tariflerini uygulayabiliriz. Şimdi tarife başlıyorum <laughs> artık. Önce muzları koyuyoruz. Ellerimi az önce yıkadım bu arada, temiz. Ben belirteyim de. Dezenfekte olup geldim kliniğe. <laughs> Şöyle, normal blenderda da yapılabilir, böyle Mix and Go'da da yapılabilir. Hatta bence onda daha kolay olur. Çünkü bunun haznesi biraz dar. Belki daha büyükleri varsa çok daha kolay yapılabilir. İki tane muz kullandım. Sonra içine iki kare bitter çikolata kullanıyorum. İki, üç de olabilir. Güzel oluyor <laughs> tadı. Şöyle üç tane attım. yüzde yetmiş veya yetmiş beş kakaolu, bitter kakaolu olmalı. Ama siz hani çok acı bir dondurma tadı veya çok acı çikolataları sevmiyorsanız böyle biraz daha yüzde altmış, yüzde elli beş bitter de kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olmaz yani. Hani sonuçta dışarıda yediğimiz dondurmalar gibi değil, ev yapımı güzel bir dondurma tarifi hazırlıyoruz burada. O yüzden biraz biraz malzemeleri arttırıp veya biraz daha kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Ben bitter sevdiğim için bu şekilde kullanıyorum. Biraz kakao kullanacağız. Ben kakaoyu kullanmayı çok seviyorum ama fazla kullandığınızda tadını biraz daha acıtabiliyor. Çok acı bir tat olsun istemiyorsanız şöyle bir yemek kaşığı oldu şimdi. Hop, bir buçuk ve dökmesem şaşardım. <laughs> Şöyle yaklaşık iki gibi oldu ama çok tepeleme kullanmadım. Bu böyle yeterli. Şimdi sıra yoğurda geldi. Yoğurt da biraz beklediğimiz için buradayken sulandı. Bunun suyunu iki kez falan döktük herhalde. <laughs> Şimdi susuz yerinden iki yemek kaşığı şöyle, hatta burada birlikte de yeriz. Şöyle üç yapalım. Nasıl olsa malzemeyi de bol kullandık. iki muz var. Hani anca alabilir içine üç kaşığı. üç kaşık da yoğurt kullandım. Şimdi çekmeye başlıyoruz.
Şimdi bitterleri parçaladı. Bence şöyle bir çalkalayalım. Şimdi tekrar yapıyoruz. Bir daha. <laughs> Evde babanıza yaptırabilirsiniz şu işlemi. Şöyle. Şimdi bunu bir kaba alıyoruz. Bu saklama kabını da donduracağız. Hepsini döküyorum şöyle. Bunun kalanını sıyırabilirsiniz. Ben şunu bence bir dökeyim, araya gitmesin. Şimdi bu karışımı buzlukta iki üç saat kadar donduruyoruz. Diğer tarif buzlukta donarken şimdi böğürtlenli çilekli tarifimize geçiyoruz. İsterseniz içine muz katabilirsiniz ama zaten hani bunlarda yine meyve şekeri olduğu için böğürtlen çilek kullanacağımız için hani muz kullanmaya çok gerek yok ama daha tatlı tatları seviyorsanız hani ve zaten çok kaçamak yapmıyorum, beslenmem çok güzel, ara sıra da o kadar tatlı bir şey yiyeyim <laughs> diyorsanız o zaman muz da katabilirsiniz içine. Şimdi başlayalım tarife. Bu arada ben dondurulmuş kullandım. Çilekleri taze kullanabilirsiniz. Eğer dondurulmuş olmazsa biraz daha böyle meyveli yoğurt kıvamında oluyor. Dondurulmuş daha lezzetli oluyor. Ama taze de bulabilirseniz ve bağlarınız da varsa bence çok daha güzel olur. <laughs> Döküyorum. <laughs> Hep dökme işlemleri böyle oluyor. Evet. <laughs> Ve <laughs> bunu başarabilen var mıdır gerçekten? <laughs> Hep böyle. Peki şöyle. Evet. Şimdi sıra yoğurda geçti. Yine yoğurdun suyunu döktük biz bu arada. <laughs> Şöyle bir, bir buçuk gibi oldu. <laughs> İki gibi oldu. Şöyle. Bence bunu bitirebiliriz. Döküyorum <laughs> hepsini. Yaklaşık üç kaşık burası. Tamam. Biraz içine tarçın atacağız. Yaklaşık bir çay kaşığı yeter bence. Evet. Biraz daha katalım. Tamam. Tarçınla da işimiz bitti. Şimdi bız yapıyoruz. Şimdi karışım hazır. Bunu da ayrı bir kaba koyacağız ve bunu da iki saat kadar donduracağız. Rengi çok tatlı olmadı mı? <laughs> Bakayım kokusu nasıl? Güzel. Bunun tadına bakmadım. Bakmayacağım anlamına gelmiyor. <laughs> Biraz sıyırırken biraz bakabiliriz bence.
Şöyle bunu da şimdi donduracağız. Şimdi buzlukta iki üç saat bekletilen dondurmaları dipfrizden çıkardım. Servis edeceğim şimdi. Bu hangisi bakalım. <laughs> Oo, bayağı dondurma, bayağı dondurma. Çok güzel bence. Şöyle. Diğerini de açalım. Kutu açıyor gibi hissettim. Ve bu da çikolatalı dondurmamız. Bunu da şöyle koyalım. Dondurmalarımız hazır. Biri böğürtlenli çilekli, diğeri kakaolu ve muzlu. İkisi de bence birbirinden lezzetli görünüyor. Özellikle bunun rengine bayıldım. Tadı da çok güzeldir eminim. Birazdan bakacağız zaten tadına. O zaman şimdi üzerini süsleyelim fındıkla birlikte. Daha sonra da tadına bakalım. Süslemeleri de yaptık. Bence gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi tadım yapalım. Hangisinden başlayayım? Şöyle ucundan tabii ki çikolatalı. <laughs> Şöyle alıyorum. Bakalım. Hmm, çok güzel. Harika olmuş. Şimdi çilekli böğürtlenliğin tadına bakalım. Şöyle bozmadan almaya çalışıyorum. Çok zor almak çünkü kayıyor. Hop. Çok lezzetli. Bayağı güzel. İki tarif de birbirinden lezzetli oldu. Dilediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu böğürtlenli çileklinin içine yarım muz veya bir muz daha ekleyebilirsiniz. İkisinin de kalorisi düşük, ikisi de sağlıklı. Evde çocuklarınıza da yapabileceğiniz, sizin de böyle tatlı ihtiyaçlarında veya böyle sıcak havalarda tüketebileceğiniz tarifler. Ben ikisinin tadına baktım, ikisini de çok beğendim. Favorim çikolatalı oldu ama diğeri de hiç fena değil. Bence meyve severler onu daha çok <laughs> beğenecektir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.